Arkadaşlar Nuri ile bir füze yaptık, ortalığın anasını ağlatacağız. Nuri bir şey demek istiyor musun?
Evet. Arkadaşlar bu videoyu ha bir dakika dedemin evine vuracağım.
Hadi Nuri.
Amına koyduğumun lan.
Ne oluyor lan?
Sikerim bıçağını amına koyayım. Sikerim ben onları ya.
Tamam boş ver.
Sikerim. Beyarraklar! Ananızı sikerim sizin. Gelsenize amına koydum götler. Nereye kayboldunuz? Orospu çocukları! Yarram! Anasını sikerim ben. Bana altı güvenlik amına koydum. Vurduğum gibi yapıştırdım zaten. Vurduğum gibi yapıştırdım. Nereye gittiler amına? Niye kaçtılar amına? Ben tekim.
Hepsi mekana gittiler.
Ben tekim, niye kaçtılar o zaman bana söyle.
Tek tek gelse gelemezler ki, götleri yemez ki.
Ya.
Tabii bu konuyla ilgili biz bunu ağır, şiddetli bir şekilde kınıyoruz.
Ne söylemek istiyorum? Sana çingene büyüsü yapacağım. Takaros, takaros, takaros. Oyun oynuyorsun takaros.
Çıkıyorum. Erez sınır kapısındayım. Kapıda İsrail askeri beni karşıladı. Nasıl içerisi dedi İsrail askeri. Katliam yapıyorsunuz içeride dedi. Çok yanılıyorsun dedi. İsrail ordusu bir kediyi bile incitmez dedi.
Biz bunu şimdi bunlardan bir küfür ederim.
Aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha. Ayıp ya.